Gündoğan'ın açıklamalarını ekranlara getirdik. Hakikaten Galatasaray'ın bu transfer döneminde kadrosuna kattığı en özel futbolculardan biri. Belki otuz beş yaşına geldi. Kariyerinin en parlak dönemini göstermesini beklemek ona bir haksızlık da olabilir. Ama onun bir katkı sunmayacağını düşünmek ya da ülkemize benzer yaşlarda gelip katkı sunamamış oyuncularla onu özdeşleştirmek bana açıkçası çok mantıklı gelmiyor. Savaş Çorlu önemli bir oyuncu ve önemli bir karakter aldı Galatasaray. E, sen de İlkay Gündoğan nasıl bir anlam buluyor zihninde?
Çok önemli karakter, çok büyük futbolcu. Galatasaray'da olmanın e, gururunu röportajında yaşayan bir insan. Yaşar ve yaşattı bana. Sesi titriyor. Şimdi Anadolu takımından kimse yanlış anlamasın. Anadolu takımından bir Galatasaray'a top, topçu gelirken bazı söylemde bulunuyor. Çocukluk hayalim vesaire gibi. Ama şimdi İlkay'a bakıyorsun. Yani Dortmund'da oynamış, Barcelona'da oynamış. City'de çok önemli. Toplamda dokuz on tane kupa kazanmış. Yani e, büyük bir yıldızdan bahsediyoruz. Böylesine önemli büyük bir yıldız Galatasaray'a geldiği için mutluluğunu dile getirirken sesini titremesi ve bu zamana kadar da Galatasaray için çeşitli fedakarlıklarda bulunmuş ve bir gün Galatasaray'la yolunu keseceğini her fırsatta dile getirmişti. Geçen sene transfer raporunda yapmış olduğumuz yayında hatırlarsan Kerem e, İlkay Gündoğan ismi çıktığı zaman İlkay Galatasaray'a gelir ama bir şey var. Pep Guardiola çağırırsa oraya gider demiştin. Dün gibi hatırlıyorum. Hı hı. Orada şer koydu. Dedin ki tamam dedim. Ben dedim ki Kerem bunu diyorsa tamam. Hakikaten de bir baba oğul gibi bazen bazı şeyler vardır. Gecikebilir. Orada da duruşunu sergiledi. Çünkü babam dediği Pep Guardiola çağırdığı zaman gitti ama bir gün gelecek dedi. Bu süreçte Hakan Çalhanoğlu'nda olduğu gibi transfer flörtünde asla Galatasaray'la e, dışında Fenerbahçe ile Fenerbahçe'nin ilgisini duyduk. Ama İlkay Gündoğan'ın ağzından, menajerinden Fenerbahçe ile görüştü, şu kadar para istiyor, gitmek istiyor gibi bir tek kelime duymadık. Düğününü iki bin yirmi ikide Kopenhag'da Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kaldırdığı tarihte on yedi Mayıs'ta yapan bir İlkay Gündoğan'dan bahsediyoruz. Ben e, açıkçası hayatımda hiç görmedim. Yüz yüze görmedim. Yani canlı olarak görmedim. Galatasaray maçlarında müthiş bir karakter sergileyeceğini, Icardi sahada kaptan olabilir ama gizli bir kaptanın daha önce Mertens'in nasıl abilik yaptığını, ondan önce Juan Mata takıma geldi çok fazla oynamasa da İlkay Gündoğan'ın e, takımda çok önemli işler yapacağını düşünüyorum. Yani zaten forma numarasının dışında oyun karakterini bildiğimiz zaman altıda da oynuyor, sekizde de oynayabiliyor, onda da oynayabiliyor. Galatasaray'ın ihtiyacı vardı İlkay gibi bir oyuncuya. Yaşından bağımsız söylüyorum, iki sene Galatasaray'da rahatlıkla oynar. E, genel olarak da Galatasaray taraftarları çok mutlu. Ben gelen giden transferler için çok güzel söylemem ama İlkay gibi bir karakteri transfer ettiği için Galatasaray'ı kutluyorum. Ben bu transferi bekliyordum. E, son günde olsa olacağını bekliyordum. Hakan Gündoğan transferine, e, şey, e, Hakan Çalhanoğlu transferi için de hiçbir zaman sıcak bakmadım. Özellikle o Fenerbahçe Flörtleşmesinden sonra. Bugün gelinen noktada son güne kadar da Hakan için uğraştılar. Hakan İlkay gibi belki sessiz kalmış olsaydı, Galatasaray'ı zor durumda bırakmamış olsaydı transfer sürecinde, hatta ve hatta buradaki e, söylemeden geçemem ama orada bir, bir hafta iki üç gün çok ciddi bir transfer spekülasyonu oldu. Bazı iş adamları geldi, geliyor, Hakan geliyor. Sonra Hakan Çalhanoğlu buradan Inter'e gittiği zaman artık transfer dedikodularına kulağımı tıkadım. Inter'de görevimi yapacağım dedi. E, on gün sonra, on beş gün sonra bir daha Galatasaray oldu. Böyle bir transfer sürecini otuz yıllık meslek hayatımda hiç görmedim ben.
Vallahi onu söyleyecektim. Ben hayatımda bir futbolcunun bir kulübe transfer olması için, edilmesi için ya da bu kadar büyük efor harcandığına ben de ilk defa tanıklık ediyorum.
otuz yıllık meslek hayatımda böyle bir transfer süreci görmedim abi. İlk kez görüyorum.
on altı yıldır medyada çalışan biri olarak yaklaşık yani yedi yaşımdan beri, yani yirmi sekiz yıldır da futbol izleyen birisi olarak söylüyorum yani.
Buyur. Aynı görüşteyiz bak. Abi ne oluyoruz ya? Hakan Gündoğar, milli şey Hakan bizim hanım ne yapıyoruz?
Sen Hakan'la <laughs> hep o anı ya.
Hakan Çalhanoğlu, ben e, İlkay Gündoğan'dan kaynaklı yani. Yoksa Hakan'dan değil yani.
Değil mi?
İlkay Gündoğan'a çok saygı duyuyorum. Tekrar söylüyorum. E, burada Hakan Çalhanoğlu süreci kötü yönettiği gibi kötü yönetmeye devam ediyor. Hala şu anda bakıyoruz transfer dönemi bitti. Yine olur mu? Ocak ayına kalır mı? Bu süreç çok kötü yönetildi. Başta kendisi, menajeri, abisi, babası hep söyleyeceğim. Sonuna kadar da söyleyeceğim. Dün Hakan Çalhanoğlu'nu ya ne oluyoruz ya? Metin Oktay duruşu sergiledi falan diye tweetler atılıyor ya. Metin Oktay bir tane bir daha gelmez.
Herhalde ne Metin Oktay ya.
Bir tane bir daha gelmez. Şu Hakan Çalhanoğlu'nun bu yaptıklarından sonra Metin Oktay benzetmesi falan. Ya
Öyle kolay olunmuyor.
Talihsizlik olmuş biraz.
bir talihsizlik.
Tabii canım. O ne ya?
Yani ister seksen gün bek- beklersin.
Öyle.
İlkay gibi beklersin. İlkay Gündoğan kardeşim, ben baktığın zaman tekrar söylüyorum, hayatımda hiç görmedim. Galatasaray'da maçlarda görürüz. Sonu. Ama
Ben arttırayım mı? Bu dönem için Galatasaray'da ben karar verici olsam, Dursun Özbek olsam, Hakan ve etrafında kim varsa tavırlarından dolayı Inter bedavaya bıraksa, Hakan bedavaya oynayacak olsa almazdım. Bu kadar net söylüyorum.
ben böyle bir benzer şeyi geçen sefer de söyledim.
Bu kadar.
Geçen programda da söyledim. Benzerini söyledim. Ben dışarıda ne söylüyorsam burada da onu söylerim dedim. Hakan Çalhanoğlu'nun bu süreci kötü yönetenler Hakan Çalhanoğlu'na da kötülük yaptılar.
En büyük zararı
Evet.
Çok
onlar verdi ya.
Yazık oldu.
kötülük yaptılar. Çok kötülük yaptılar. Hakan Çalhanoğlu milli takımımız için de bir değer. Zaman zaman eleştiriliyor ama milli takım içinde olması gereken bir oyuncu. Hakan Çalhanoğlu burada yaşanan olaylardan sonra, transfer sürecinden sonra Inter'e gidiyorsun. Inter'le idmana çıkıyorsun. Benim için transfer dönemi kapanmıştır artık, buraya aitim diyorsun. on beş gün sonra tekrar Galatasaray. Dün transfer döneminin son günü son saate kadar milli takım için gece oradan uçaktan uçuyor, Galatasaray'a geliyor. Böyle transfer süreci olmaz. İlkay'ı gerçekten alkışlıyorum. Bir buçuk aydır evet, Galatasaray'ı bekliyor ama tek kelime etmedi. Ve gelinen süreçte de City'yle hiç Galatasaray'ı uğraştırmadan ben hallediyorum dedi. Aldığı maaşı da Veyan esastır. dört buçuk milyon euro fazlasıyla helal olsun böyle bir oyuncu için. Galatasaray'ın markasına yakışar bir oyuncu. Sesinin titremesinden de ne kadar Galatasaraylı olduğunu gördük. Heyecan, İlkay gibi bir futbolcunun Galatasaray formasını giyeceğinden dolayı heyecan duyması yapacaklarının çok net göstergesidir.
Hakan'dan da sıyrılalım. Artık transfer dönemi bitti.
Ben İlkay için
Ee, yarın da milli maç var. Ee, artık maça belki birazcık daha Hakan'ın odaklanması, futbola odaklanması transferden ziyade hem kendisi için hem milli takımımız için hem de takımımızın kazandığını görmek isteyen halkımız için mutlaka önemlidir.
başarılar diliyorum. Milli takım için önemli bir oyuncu. Milli takım için önemli bir oyuncu.
Ee, Kartal Yiğit, İlkay ile ilgili senin ne düşündüğünü merak ediyorum.
Ben baştan da hep konuşuyordum. Hele hele bilmiyorum bonservis verildi mi? Herhangi bonservis yok değil mi?
Yok. Kendi aldı bonservisi.
Bonservis yok.
Hiç kimseye uğraştırmadan kendi iradesiyle bonservisini aldı geldi.
Çok güzel. O önemli. O önemli. Hep şunu söylemiştim daha önceki yayınlarda da İlkay mevzusu geçtiği zaman. Bonservisini de almış bir İlkay geliyorsa, o azmi gösterip her türlü fedakarlığı yapıyorsa Galatasaray'ın hemen bu işi bitirmesi lazım. Kendisinin alacağı yıllık falan maaş beni ilgilendirmez. Şimdi İlkay gibi bir oyuncuyu alıyorsunuz. Evet, şimdi insanlar diyecek ki ya futbolun son dönemine gelmiş. E ne, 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 ne vardı ki?
Mertens bir yaş büyükken geldi mesela.
Tabii. Ne, evet doğru. Ne vardı ki yani, nasıl olsa futbolun e, emekli olmaya yakın jübile yapacak. E, Türkiye yolu zaten çoğunun Türkiye'ye geçiyor ama öyle değil. İlkay farklı bir karakter, farklı bir figür. Almanya futbolunun önde gelen isimlerinden son dönemde yetiştirdiği, Alman futbolunun son dönemde yetiştirdiği sayılı oyunculardan biri.
Evet.
Ve Türk bir oyuncu. Yani evet Almanya doğumlu, Alman milli takımda oynadı ama Türk bir oyuncu. O yüzden Galatasaray'a gelmesini değerli buluyorum. İsteseydi Manchester City'de rahatlıkla futbolu bırakabilirdi ve efsane olmaya aday hala öyle. Manchester City'nin yani işte öyle ama tam efsane olur.
Yok, City'nin efsanesi ya.
Yani futbolu orada bırakır.
Tam efsane.
E tamam öyle, sen öyle diyorsan hadi öyle olsun, tamam.
Hiç hiç şüphen olmasın. Yani şöyle düşün, iki şampiyonluk önce kazandıkları şampiyonluğu o kazandı yani.
Doğru ya, efsane işte.
Anladın mı yani? Bir şampiyonluk ona ait. O inanılmaz Aston Villa geri dönüşü.
Efsane olarak çok doğru. Bir kere zaten şey Kerem öyle bir yere gidip sonra tekrardan Guardiola'nın gibi bir hocanın evet. isteğiyle City gibi bir takıma dönüp kaptanlık yapma falan her baba yiğidin harcı değil.
Senin dediğin de yüzde yüz doğru.
Değil. Yani İsteseydi tabii yani orada efsane olarak bırakırdı.
İsteseydi Guardiola kalana kadar orada kalabilirdi.
City'nin evet. efsanesi olarak bırakır ve iddia ediyorum. Orada belki de teknik direktörlüğe adım atardı. Antrenörlüğe adım atardı.
Belki burada atar. Belki burada atar.
Ya burada da atar. Ama o ne yaptı? Seçti. Ne diyor? Çocukluk aşkım diyor. Böyle şeyler önemlidir. Hakikaten önemlidir. Yani e, para pul o ayrı mesele. İlkay gibi Bir insanın, bilmiyorum çok tanımıyorum yakından hı hı. Ama ben bu saatten sonra parayla pulla falan çok fazla işi olacağını düşünmüyorum açıkçası. Niye burayı seçti? Rahat edebileceği. Sonuçta yine kendi ülkesi geldi. Galatasaray taraftarına olan bir borcu olduğunu hissediyor. Bu şekilde e, transfere imza attı. Önemli bir transfer. İşin e, sağ boyutuna geçersek orta sahanın her yerinde oynayabilen ihtiyaç bir transfer mi derseniz ihtiyaç bir transfer. Çünkü bakıyorum ben mesela Torreira yanında işte Lemina önde Sara oynuyor ama büyük ihtimalle biz İlkay'ı e, santrafor arkasında göreceğiz gibime geliyor.
Olabilir.
Büyük ihtimal. Çünkü Sara kötü anlamda, Sara kötü bir oyuncu diye söylemiyorum.
Ama bir adım geride daha iyi.
Bir adım geride daha iyi, doğru. Sara'nın e, zaman zaman aksadığını görüyoruz. Orada oynatabilir. Zaman zaman Torreira'yı rahatlatmak için yanında oynatabilir. Zaman zaman Torreira'yı dinlendirebilir. Şimdi Galatasaray'ın eli çok, Galatasaray'ın daha doğrusu Okan Buruk'un, Okan Hoca'nın eli çok güçlendi.
Evet.
Şimdi Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi'nde İlkay gibi oyunculara zaten çok ihtiyacınız var. Adam yani kaç tane maç oynadı Şampiyonlar Ligi'nde bugüne kadar. Onun o şartları, o müziğin getirdiği motivasyonu falan her şeyi biliyor.
Kaç tane maçtan ziyade final oynadı, kupa aldı, bir sürü şey yani.
İşte onu diyorum yani. Uluslararası bir oyuncudan bahsediyoruz. Bakın, uluslararası bir oyuncu. Yalnız Almanya falan değil, uluslararası bir oyuncu. Yani dünyanın tanıdığı oyuncular arasında. O yüzden e, bence doğru bir hamle. E tabii şimdi ben hep şunu, benim şahsi görüşümdür. Bir oyuncu sahaya çıkmadan, böyle bir üç dört maç oynamadan e, çok fazla şöyle oldu, böyle uçtu, kaçtı ya da inanılmaz kötü falan demem. Ama İlkay'ı bildiğimiz için burada da aynı şeyleri göstereceğini düşünüyorum. Ve belki biraz alışma süresi olabilir. Onun dışında bir sıkıntı yaşamayacak.
Saha içi, saha dışı takımın çok net bir lidere ihtiyacı vardı. Aradığı lideri çok rahat buldu Galatasaray. Yani ilk senesi, ikinci senesi gelir gelmez ben röportajında izlediğim kadarını söylüyorum. Takımda da herkesin saygı duyacağı bir oyuncu. Takımda birçok yıldız var.
Kaptan da olabilir.
Takımda birçok yıldız var. Gizli kaptan dedim ben ona. Daha transferini açıkladan açıklamaz.
Ya bu sene olmasa bile bence kısa vadede olabilir yani.
Yani sahada olsun ya da olmasın, sahada olsun ya da olmasın her yerde liderlik yapar. Mertens oynadığı zaman da liderdi, oynamadığı zaman da liderdi. İlkay şu anda Mertens'ten daha e, fazlasıyla takım içi ve takım dışı liderlik yapabilecek bir potansiyele sahip. Tecrübesiyle, kişiliğiyle, oyun aklıyla. Kaptan Icardi olur ama e, böyle ego da yapan bir karakter değil. İzlerken diyorum ya çok net böyle o e, sakinliği, özgüveni, adamlığı gördüm abi, açık konuşayım yani. Röportajında Galatasaray'a ben burada olmanın mutluluğunu yaşıyorum derken sesi titreyen bir İlkay vardı. Anadolu'dan bir topçu gelir ya ilk kez böyle.
Bu bambaşka bir şey. Çocukluktan formalarını birçok kişinin görüyoruz ama ama İlkay'sın sen, Şampiyonlar Ligi kupası kaldırmışsın. on tane yakın Avrupa'da kupan var. Birçok finalin var. Yani birçok üst düzey teknik adamla çalışmışsın. Pep Guardiola gibi bir adamla baba demişsin. Galatasaray'da o çocukluğumun aşkı dediğim Galatasaray'daki geliyorumu bu kadar net bir insana yakışır. üç ay, hatta geriye gidelim üç sene bir gün mutlaka Galatasaray'da diyordu. Belki bir sene gecikmeli oldu. O da geçen seneki Pep Guardiola'nın Kerem burada beni bu sene olabilir derken o sene hayır, tekrar söyleyeyim, hakkını vereyim. Pep Guardiola varsa bu asla dedi olmaz.
Estağfurullah.
Ama Pep Guardiola söylüyor. Bu sene de Pep Guardiola demiştir ki bazen teknik adamlar bunu Fatih Hoca da yapar.
Gideyim demiştir, tamam demiştir.
Geçen sene tamam dedin. Ben çocukluk aşkıma gideyim dediği zaman büyük saygı duymuş. Bu süreci çok doğru yönettiği için de bir kez daha tebrik ediyorum. Senin oturduğun yerde Cem Kerpeçli oturuyordu. Kulakları çınlasın. Bir ay önce falan. Ya dedi her şeyi anlıyorum da dedi. Bir şey anlamıyorum dedi. Neyi dedim Cem? Fenerbahçe dedi neden dedi İlkay Gündoğan'a gitmez dedi. Yani gitmediğini nereden biliyorsun dedim. Gitmiştir. Dolaylı şekilde teklif yapılmıştır. Bu adamın hayali Galatasaray'da oynamak. O hayalin ne kadar gerçekçi olduğunu ben bu senede, geçen senede gördüm. Birçok futbolcu için, futbolcunun sözlerine, söylemlerine çok fazla güvenmem. Hep de hani eskiden kart, kartı hatırlarsın doksanlı yıllarda o muhabirlik ilk başladığım zamanlarda futbolcuların kanımı aksam sarı kırmızı, siyah beyaz, sarı lacivert sözü vardı. Sonra raha, ama sonra armaya döndü.
Hep aynı şeyler.
Sonra başka şeylere döndü. Şimdi gelinen noktada İlkay inşallah birçok Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş sevdalısı olan, geçmişte farklı takımlarda giyen topçulara bu transfer süreciyle göstermiş olduğu örnek davranış olur diye düşünüyorum.
Yüzde yüz.
Birçok evet. Bak gençlere de tecrübelere de İlkay'ın şu Galatasaray sürecini nasıl geliştirdiğini, nasıl olmadığını görsünler. Bir tarafa dediğin gibi Hakan'ı bıraktık bir kenara, bir tarafta İlkay Gündoğan. Bir takıma nasıl transfer olunur, nereden gelinir, nereye gelinir çok net bir şekilde gösterdi.
Ee, İlkay Gündoğan hakikaten önemli bir takviye oldu sarı kırmızılı takım için. Ee, biraz Kartal Yiğit hocanın nasıl kullanabileceğine dair düşüncelerini söyledi. Senin bir fikrin var mı?
Ee,
Kafasında nasıl bir planlama var acaba Okan Buruk'un?
yani şimdi Icardi de hazır olduktan sonra Icardi, Osimhen, Icardi ile Osimhen'in nasıl oynayacağı belli. Yani şu anda bakıyorum ben dün akşam da listeyi çıkarttım, böyle iki tane on bir çıkarıyorum. Sanki böyle evet Icardi Osimhen'in arkasında oynar gibi ama yani öyle bir oyuncudan bahsediyoruz ki Lemina'yı kesip Lemina'nın yerine korsa oynar. Sara'yı kesip Sara'nın yerine oynar.